Çevik belediyecilik anlayışını ortaya koyduk. Ki çevik belediyecilik aslında çevik işletmeden gelen, Türkiye'de ilk defa bizim ortaya koyduğumuz. Bunun sonuçlarını da hızlı şekilde aldık. Son dönemde yaptığımız birçok proje, birçok etkinlik, uluslararası birçok şey yaptık biliyorsunuz. Bu çalışmanın sonucudur. on yedi günlük kapanma, on yedi günlük sürenin başlangıcından üç gün önce ilan edildi. Belediyeyiz, sosyal belediyecilik anlayışını benimsiyoruz. Biz de bu çalışmamızla Gönül Bağı projemizi hayata geçirdik. Ortaya çıktık, dedik ki ne derdiniz, sıkıntınız varsa bizi arayın. Hatta bizzat ben dedim dört yüz kırk dört kırk bir otuz üç numaralı telefonumuzu arayın dedik. Arkadaşlarımızı, başka birimlerde görev yapan arkadaşlarımızı Gönül Bağı projemizde görevlendirdik. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekiplerimizi düzenledik, arttırdık. Nasıl daha iyi, daha güzel, daha hızlı hizmet verebiliriz? Hatta Türkiye'de ilk defa çevik belediyecilik anlayışımızı açıkladık. Çünkü biz hep ufuk çizgisindeyiz. Hep bilimsel çalışıyoruz. Yeni bilgiye, metoda arıyoruz, buluyoruz, uyguluyoruz. Bu bizim, bizim meseleye bakışımızı, vizyonumuzu, gelecekte yapacaklarımızı gösteren bir ödül.